Evet, on bir sıfır altı iki bin yirmi üç Darıca'dayız arkadaşlar. Ee, dairemizde su kaçağı şikayetimiz vardı. Sıcak suyumuzu, soğuk suyumuzu test ettik. Dairede şebeke suyuyla alakalı herhangi bir kaçağımız yok. Burada şimdi burası zemin kat, ters dubleks bu arada, onu da belirteyim arkadaşlar. Zemin kattayız. Ee, daha sonrasında giderlerimizi incelemeye başladık. Kameramızla giderlerimizi incelerken ne gördük abi?
Evet, bugünkü tünelimiz, ustamız farklı.
Gel abi. Evet, bugünkü tünelimizin e, ustası Kemirgen arkadaşlar. Yaklaş abi. Tam şurayı, tam şuraya, tam şuraya yaklaş. Biraz daha indir abi kamerayı. Bakın arkadaşlar, şurayı komple arkadaşlar yemiş. Yani şurası komple kırık. Duştan suyu açtığımız zaman otomatik olarak su direkt buraya geliyor. Yani e, fare arkadaşlarımız bizim burayı kemirmişler, götürmüşler.
Şu an geliyor. Fare orada.
Hani?
Orada.
Hani fare?
Bak bak bak, götürme, oynatma. Az geri al, geri al. Geri al.
Aldım.
Geri al, kafası gitti.
Geri mi gitti?
Ee, fare.
Ha, o, o olabilir vallahi. İşte şurası komple arkadaşlar gitmiş.
Oradaydı valla.
Birazdan e, gerekli bilgileri daire sahibimize de paylaşacağız. Daha sonrasında onarımını yapabiliriz de yapmayabiliriz de, başka tesisatçı da yapabilir. Onu konuşacağız arkadaşlar. Evet. Hamitoğlu Tesisat'a danışmadan evinizi iş yerinizi boş yere kırdırmıyorsunuz. sıfır beş yüz otuz iki dört yüz otuz yedi altmış yedi altmış, sıfır beş yüz elli bir sıfır yetmiş altı kırk on iki su kaçağı nokta atışı, petek temizliği, tıkanıklık açma, pimaş görüntüleme, pimaş yıkama hizmetleriyle sizlerleyiz. Bize danışmadan evinizi iş yerinizi kırdırmayın. Hepinize hayırlı günler dilerim.